Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'ın selamı, sağlığı, huzuru, bereketi üzerinizde olsun inşallah. Ee, iftarda harika bir lezzet. Çilek kompostosu mükemmel tadı. Ee, çok güzel, bu Ramazan'da harika gider. Hemen tarifine başlıyorum. Evet, hemen çilek kompostomuza başlayalım. Ben çileklerimi yazdan e, dondurucuya, difrize atmıştım, çıkardım. Önce bir suya tuttum, süzgeçten suya tuttum, o buz hali, o buz kokusu gitsin diye. Ondan sonra yazın da yıkamıştım zaten ben. Bütün meyvelerimi yıkıyorum ben e, difrize attığım zaman. Üzerine bir litre su, iki litre oldu. Üzerine iki litre suyu ilave ettim. Şimdi ocağa alıyorum. Şimdi kaynaması için ağzını kapatıp bekliyorum. Evet, çileklerim kaynadı. Bakın şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi üzerine bir buçuk e, toz şeker ilave ediyorum. Bir bardak, bir de böyle tam bir buçuk da değil toz şeker ilave ettim. Evet, şekeri eridi, baya böyle fokur fokur kaynıyor. Şöyle çubuk tarçın atıyorum. İki parça böyle çubuk tarçın attım. Ondan sonra alt ocağın azıcık kısıyorum ocağıma. Ben limon kabuğu, limon kokusunu çok seviyorum. Şu kabuklarıyla beraber böyle iki küçük dilim böyle limon atıyorum. Şu tarafı böyle kabuklu olduğu için şöyle atıyorum. Biraz daha kaynatıp ocağı kapatacağım artık tencerenin altını. Evet, beş dakika kaynadı. Soğuması için kenara alıyorum. Ramazan'da çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Soğuyacak. Soğuduktan sonra böyle e, buz, buzdolabına alıyorum ben. Tam böyle soğuk olsun. İftarda böyle buz gibi. İsterseniz e, sadece suyunu bardağa, bardağa koyup içebilirsiniz. İsterseniz de kaseye doldurabilirsiniz. Ben bazen da kaseye doldurup taneleriyle beraber yiyorum. Çilek taneleriyle beraber. Bazen de suyunu böyle içiyorum. Lokur lokur içiyorum. İftarda çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Haydi kenara alalım. Soğuduktan sonra tekrar görüşürüz inşallah Allah'ın izniyle. Allah'ın huzuru, bereketi, sağlığı, sıhhati üzerinizde olsun inşallah. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, çilek komposto e, soğudu. Hemen sulahiye alıyorum. E, biz tanelerini sevmiyoruz. Bozuk çileği olduğu için şöyle bir sulahiye alıyorum. Evet, iftar için hazırladım. Böyle bardağa koydum. Ezanı bekliyoruz. Çilek kompostom hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun.